Trafik haftasında uygulama yapan polis vatandaşa broşür verdi, trafik kuralları konusunda bilgilendirme yaptı.
Önemi ile ilgili bilgiler yer alıyor. Broşürümüzde emniyet kemerimizi devamlı bu şekilde takmaya devam edelim. Kendimiz ve sevdiklerimiz için arkadaşlar. Ayrıca zorunlu olmadıkça iznimiz bile olsa dışarı çıkmayalım.
Trafik düzeni ve güvenliği bakımından karayolunu kullananların eğitimindeki önemi vurgulamak, kamuoyunun trafik güvenliğine yönelik duyarlılığının artırılması ve trafik kazalarının azaltılması amacıyla her yıl Mayıs ayının ilk cumartesi günü Karayolu Trafik Güvenliği Günü, bugünü takip eden hafta ise Karayolu Trafik Haftası olarak kutlanıyor. Her yıl trafik haftasında pek çok farkındalık etkinliğine imza atan Tire İlçe Emniyet Müdürlüğü bu kapsamda bir uygulama gerçekleştirdi. Kent girişlerinde uygulama yapan asayiş ve trafik ekipleri sürücülere trafik kurallarına uymaları yönünde bilgi verirken broşür dağıtımı yaptı. Uygulamada ayrıca durdurulan tüm araçlara sokağa çıkma kısıtlaması yönünden de denetim yapıldı.